Ve konuyu Bosna Sancak Derneği Başkanı Erdoğan Erdem'le konuşacağımızı söylemiştik. Süreci yakından takip ettiler dernek olarak da kişi olarak da. Ve Bosna'yla çok sıkı ilişkileri olan bir dernek bu. Hemen bir bakalım. Er, aa, evet, görüntüde Erdoğan. Erdoğan merhaba.
Merhaba, iyi günler, iyi programlar diliyorum.
Teşekkürler. Erdoğan, dün Uluslararası Ceza Mahkemesi bir karar verdi sonunda, yıllar yıllar sonra. Ve Bosna kasabı olarak bilinen Mladiç ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu kişinin Yugoslavya'nın bölünmesinde, oradaki katliamlardaki rolü nedir? Neden bu cezaya çarptırıldı? Bir işin geçmişini anlatır mısın bize?
Şimdi bu aslında tiyatronun son bölümü. Artık tiyatronun bittiği son sahneler. Ulusal, etnik ve dini kimliklerimiz nedeniyle bin dokuz yüz doksan iki ve doksan beş yılları arasında Bosna'nın ortasında Hristiyan Avrupa ve biraz önce bahsetmiş olduğunuz NATO, NATO e, dört yıl boyunca e, Sırp faşist dediğimiz Nazi yöntemleriyle beraber dört yıl boyunca NATO, NATO, NATO devleti olan Bosna'nın içerisinde bir soykırım olmasına göz yumdu. Çok öne-, önemli bir tiyatro, tiyatronun başlangıcıydı. Neden ise oradan son
Ama bir e, trajedi tiyatro, değil mi?
traje-, tra-, trajedi tiyatrosu ama, e, son olarak Avrupa'dan Türk ve Müslüman kimliğini yok etmek e, plan, son bir tiyatro ve plan, planıydı. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş yediden sonra şu zamana kadar yaklaşık ola-, olarak Türk ve Müslüman aileleri on milyon aile, e, Balkanları terk etmiştir. beş buçuk milyon insanımız da öldürülmüştür. Bununla beraber çok önemli İngiltere, Am-, Amerika ve Fransa bu işin başında olup NATO ile beraber bu planı bu organize etmiş. Ratko Mladiç gibi, e, Radovan Karadzic gibi, Slobodan Milosevic gibi Sırp faşistler de bunlar da başrol oynamışlardır. Srebrenica katliamında büyük katliamı yaparken, e, buradan bütün, e, Türkiye'deki seyircilere sesleniyorum. Tarihlerin ne kadar, e, önemli ve takip ettiklerini söyleyeceğim. Bu Ratko Mladiç yaklaşık olarak sekiz bin üç yüz yetmiş iki sembol kişi, yaklaşık yirmi bin kişi or-, orada öl-, öldürüldü ama o soykırım yaparken kameralar karşısında şu kelimeyi söyledi. Ben bugün Sırp bayramı ilan edeceğim ve bugün Türklerden ve Müslümanlardan öcümü alacağım dedi. Son sözü buydu kameralar karşısında. Bunu bütün Türkiye'deki, e, vatandaşlarıma söylemem lazım. Orada ne oldu? Orada tiyatroda NATO Birleşmiş Milletler bölgesi olan ve sadece kadın çocukların bulunduğu kamp alanı. Yani NATO e, kurtarılmış bölgesi o gün Hollandalılar tarafından Sırp faşist Nazi yöntemleriyle savaşan gruba teslim edildi. Düşünebiliyor musunuz? E, NATO Birleşmiş Milletler'in e, çocukları ve kadınları koruduğu bir bölge Avrupa'nın ortasında e, Sırp faşistlere teslim ediliyor.
Benim bildiğim şöyle bir olay var Erdoğan. E, Boşnakların ellerinden silahları alındı, silahsızlandırıldılar. E, korkmayın NATO korumasındasınız denildi. Ardından Sırplar silahlandırılarak e, resmen e, bu silahlı Sırpların katliam yapmasına Hollanda'nın, e, NATO'nun, Birleşmiş Milletler'in e, Hollandalı askerleri e, resmen Boşnakları teslim ettiler. Silahsızlandırdıkları Boşnakları, değil mi?
Evet, o Yugoslavya'nın dağılmasından sonra e, genelkurmay olsun bütün silahları Sırp e, Çetnikler, Sırp komutanlar ele geçirince otomatikmen biz savaşa silahsız bir şekilde katılmak zorunda kaldık. Yani bizim elimizde silahlar da yoktu. Bununla beraber savaş olmayacağını ve barış geleceğini, e, savaşın bir belli bir sürecinden sonra da bunu bize lanse ettiler. Çünkü e, oradakilerin çoğu hiçbirinde silah yok. yüzde doksan sekiz oranında silah yok. Ve bu, bu şekilde de toplama kampları, yani Hollanda'nın koruduğu bölge olan Srebrenica, yani Türk askerimiz mesela savaştan sonra Zenica kısmında görev almıştır. Değişik e, Amerika, Amerika üstü Tuzla'dadır. E, Sarajevo'da da bütün Birleşmiş Milletler örgütleri vardır. Savaştan sonraki durumu bahsediyorum. O zaman savaş esnasında zaten silah, silahsızız. Hiçbir korunma, korunma gücümüz yok. Bu konu e, NATO Barış Birleşmiş Milletleri ve NATO'nun ülkesi olan Bosna'ya gelip bunları katledilmesi için verip böyle bir e, soykırım yaşandı. Bu soykırım da Ratko Mladiç'in e, birinci tek soykırımı değildir. Bunu Türkiye'de e, yaklaşık Bosna'da altı tane bu şekilde Srebrenica soykırımı vardır. E, Bosna soykırımı vardır. Bu tiyatronun en önemli, en acı kısmı yaklaşık dört sene boyunca Fransa'nın, İngiltere'nin ve Amerika'nın NATO ile beraber bu tiyatroyu alın, burada Müslümanları, Türkleri öldürün diye dört sene seyretmeleriydi. Asıl NATO'nun ve emperyalist güçlerin burada yapmış olduğu oyun buydu.
Evet. Peki e, bu karar nasıl karşılandı e, Bosna'da? E, sizler nasıl karşıladınız? E, Adil buldunuz mu bir kere bu kararı?
Kesinlikle öncelikle e, bu bir e, ulusal, etnik ve dini kimliklere saldırı olan bir soykırım suçudur. Bunun özellikle altını çiziyorum. Bu soykırım suçundan NATO bu e, kesinlikle e, alınan cezalar e, bizler için yeterli değildir. Ama e, şöyle bir şey yaptı NATO e, savaşın son zamanlarında. Bunu da tekrar Türk seyircilere buradan aktarmak istiyorum. E, Dayton Anlaşması de, denen dünyada eşi benzeri olmayan kesinlikle çağ dışı ve buyurun e, önümüzdeki yıllar içerisinde ben sizi istediğim zaman tekrar savaş ettirebilirim diye bir e, Dayton Anlaşması yaptı bize. Bu Dayton Anlaşması ne oluyor? Bosna e, ve Sırbistan, Büyük Sırbistan hayalleri kuran Sırp faşistlerin Bosna içerisinde yüzde kırk dokuz, yüzde kırk dokuz oranında Sırp Cumhuriyeti'ni kurdular. Yapay e, işgal altında işgal ettiler topraklarımızı ve şu anda yüzde kırk dokuzu Sırp Cumhuriyeti oldu Bosna'da. E, yüzde elli biri de Türk, e, pardon Bosna ve Hırvatistan Federasyonu olarak e, karar alındı. Yani anlaşmada bir daha söylüyorum, Bosna'nın içerisi yüzde kırk dokuz Sırp, yüzde elli bir Bosna ile e, Hırvatistan Ortak Federasyonu oldu. Yani yapmış oldukları soykırıma e, bir kılıf uydurdular o anlaşmada. Yalandan işgal edip Bosna'yı yüzde kırk dokuz e, Sırp Cumhuriyeti kurarak yapmış oldukları soykırımın bir iç savaş diye bizlere ve dünyaya e, savunmaya kalktılar. Ve bunu tabii ki de İngiltere, Amerika, e, Fransa'nın öncülüğünde NATO Birleşmiş Milletleri önünde yaptılar. Mesela geçen gün e, İsrail e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Filistin için e, Bosna, Bosna'ya e, teşekkür etti. Orada da bir e, bir baktık hemen bize tepkiler gelmeye başladı. Asıl sorun budur. altı ay boyunca Sırp, altı ay boyunca Hırvat, altı ay boyunca da Boşnakların e, yönettiği bir ülke olduk. Ve kırk dokuzunu yine Sırplara verdiler. Bu akabinde Sırp Cumhurbaşkanı olduğu için e, İsrail'e iyi bir açıklama yapabiliyor. Çünkü orada bizim üç oyumuzdan bir sadece bir oyumuz var. Böyle bir e, bombayı tekrar Dayton Anlaşması olarak bunu da altını çizmek istedim. Böyle bir anlaşmayı önümüze koyduk ve mecbur imzaladık.
Evet, peki başkan, bir şey soracağım. Şimdi şu iki bin on beş darbe girişiminden sonra Türkiye hızla NATO'dan ve Amerika'dan uzaklaşmaya başladı. Asya'daki yerini almaya başladı. Ee, bu dönemde işte Türkiye yeniden Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok güçlü bir şekilde sahip çıkmaya başladı. Azerbaycan'ın topraklarını kurtarmasını sağladı, verdiği destekte vesaire. Yani şu andaki Türkiye o zaman e, olsaydı, o zaman e, böyle davranabilen bir Türkiye olsaydı, e, oradaki bu katliamlar yaşanır mıydı? E, ne dersin?
Yaşanmayacağını düşünüyorum. Çünkü e, Türkiye, Türkiye Büyük e, Türkiye Cumhuriyeti e, Balkanların ve Anadolu'nun, e, Orta Doğu'nun en büyük, en temiz, en güçlü ve tabii ki Ke- Kemalist devrimleriyle oluşmuş en e, akıllı şu anda e, bölge devletidir. Onun konuda çalışmalar, çalışmalar içerisinde olduğunu görüyoruz ve özellikle Mavi Vatan gibi e, Kıbrıs Kıbrıs'ta yapmış olduğumuz son hamlelerden dolayı da güçlendiğimizi görüyorum. Ama e, eksiklerimiz olduğunu da görüyorum tabii. Bu söylemler, e, televizyonda söylemlerden ziyade bence Türkiye'deki NATO üslerinin kapanması gerekiyor. NATO üsleri kapandıktan sonraki e, yaklaşımları bize daha daha e, ılımlı ve daha anlaşmalı bir şekilde e, olacağını görüyorum. Filistin, Filistin saldırılarında e, gördüğümüz o ki söylem dışı hiç söylemden dolayı hiçbir şey ileriye gitmiyor dediğimiz görünüyor. Nasıl e, Suriye'de müdahale edebiliyorsak e, Filistin'de de müdahale edebilmemiz lazım. Veya e, bu gücümüzü gösterip uluslararası e, arenada bunu dile getirmemiz, güçlü olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor.
Anladım.
Bu da tabii ki devlet kurumlarının ne yazık ki liyakate sahip e, olan kişileriyle olması gereken önemli bir e, durum.
Anladım. Şimdi Bosna'da Dayton Anlaşması'yla e, garip bir durum oluştu dedin.
Özellikle de buradan e,
E, peki Bosna'da yaşayan e, kardeşlerimiz e, bu durumdan e, rahatsızlar elbette ama e, Türkiye'ye güvenleri var herhalde böyle bir durumda. E, onlar açısından baktığınızda Türkiye nasıl görünüyor?
onlar baktığınız zaman Türkiye e, ana vatan, tabii ki de ana vatanları olarak görünüyor. E, vatanları olarak görünüyor. E, şöyle bir durum var. Biz e, Balkanlarda stratejik olarak yapmış olduğumuz planlarda birinci derecedeki birinci derece akrabalarımıza vatandaşlık çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Çifte vatandaşlık çıkarmamız gereken, yani şu andaki oradaki Bosna'daki, Makedonya'daki, Bulgaristan'daki ve Selanik'teki, Yunanistan'daki e, Türk ve Müslümanların birinci, birinci derecede de burada akraba gösterdikten sonra veya ikinci derece bu hesaplanabilir veya hepsine istedikleri takdirde Türk vatandaşlığı verilmesini düşün, düşünüyoruz. Bu konuda da bir girişimimiz oldu. E, onlar tek kurtarıcının Türkiye, Türk Devleti, Atatürk'ün kurmuş olduğu bilimsel e, devrimci devletin uluslararası arenada bilimsel bir şekilde hareket edebileceklerini düşünüyorum.
Anladım. Peki Erdoğan, çok teşekkür ederim katıldığın için. Eklemek istediğim bir şey varsa alayım tabii. Yoksa teşekkür edeyim.
E, ben sadece Ratko Mladiç ve Bosna Savaşı'ndan tekrar buradaki halkımıza özel bilgi olarak oradaki yaşanan dört yıl boyunca NATO ve Birleşmiş Milletler'in Amerika, İngiltere ve Fransa'nın öncülüğünde Avrupa'nın ortasında bir soykırımı iz, izlediler. O tiyatroyu izlediler ve tiyatronun başrol oyuncuları onlardı ve aldığımız bir habere göre Ratko Mladiç e, İngiltere'de E, tutukluluğu İngiltere'de devam edecekmiş. Biz bunun da bir numara olduğunu, oyun olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, bu işi yapan başta İngiltere, Amerika ve Fransa olduğu için orada cezasını niye görüyor? Orada cezasını gördükten sonra e, orada yatacak mı yat, yatmayacağını, yatmayacağını da bilmiyoruz yani. Otomatikman bunun artık e, aklımızdan bütün senaryolar geçiyor. Bunun da bir tiyatro olduğunu, orada salınıp salınmayacağını veya daha değişik olayları yapacak, yapıp yapmayacaklarını bilmiyoruz.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, Bosna'daki kardeşlerimize de sizin üzerinizden selam gönderiyoruz buradan. Ee, sağ